Hakan abi hoş geldin.
Merhaba.
Yine amatör kameraman olarak <laughs> geldik. İlkel kameramanı.
İlkel kameraman Onur.
Aynen. Nasılsın abi, iyisin?
Bomba gibiyim abi.
Abi gündem yoğun. Bayağı iyi konular var. Biz de buyur buyur tabii abi.
Sen giriş yapmadan bir şey söyleyeyim. Ya lig bitti.
Abi patladı bombalar ya.
Ay şöyle ya şu anda spor gündemi işte Aziz Yıldırım basın toplantısı, transferler, o bu. Zaten bizim Erden Timur, Okan Buruk ve Dursun Özbek üçlüsü kanal kanal dolaşıyorlar.
Geziyorlar.
Onlar da bir işlerine bir odaklansalar fena olmaz diye düşünüyorum yani, anladın mı?
Abi evet yani. Yani bir ay kaldı şurada Şampiyonlar Ligi ön elemesine.
Gündem çok müthiş yani.
Ön elemeler abone yok.
Ama bizim abone yok yani. <laughs> Biraz abone olun da biz de şu gündemden nasiplenelim yani.
Ya abone olun. 45. saniyede de yukarıda şimdi birazdan çıkar üstümüzde abone ol butonu.
Evet.
Ona basıp lütfen abone olun. İzleyen herkesten bunu rica ediyoruz. Çünkü daha 5 dakika evvel konuştuk.
Tabii lütfen.
Çok süper planlar, fikirler, projeler var. Bugünkü konumuza geçelim abi vakit kaybetmeden. Bugün konumuz Fenerbahçe'nin dedesi, Jorge Jesus'tan sonraki dedesi.
Mutlaka.
<laughs> Edin Dzeko.
Dedesi mi?
Aynen.
Oğlum adam genç lan.
Arda Güler'in de babası. Arda Güler'in babasını transfer etti Fenerbahçe, Edin Dzeko'yu.
Bir dakika lan, dur bir dakika. 38 yani 30, 17.
20 yaş var abi, 20-21.
E tabii evlense dede çocuğu olur.
Babası. Tabii canım.
Dedesi de babası kesin.
Babası kesin %100. Dzeko'yu aldı Fener. Transferi de dün 10'da açıkladı. Sabah erken saatlerde açıkladı. Dzeko geldi. Hande Yener'in Beni Sev şarkısıyla.
Hayırlı olsun.
Icardi'ye biraz nazire bence o. Abi Dzeko'yu konuşalım istedik. Dzeko 37 yaşında malum ama video öncesinde konuştuğumuz gibi seneye 38 artık. Yani aslında biz o adamı evet 38 yani ligin en civcivli kısmında 38 olacak.
Mart 2024'te 38 olacak abi.
Bosna Savaşı'nı görmüş, geçirmiş, tecrübe etmiş, mücadeleden gelen bir oyuncu.
Unutmadan söyleyeyim.
Buyur abi.
Şimdi belki Edin Dzeko'nun performansıyla ilgili hani şöyle olacak böyle olacak ama Edin Dzeko'nun benim gönlümde iki tane artısı var. Onu söylemeden geçemeyeceğim.
Buyur abi tabii ki.
Bir defa Bosna biliyorsun ölümden dönmüş.
Evet.
Bosna'daki şehitlerimize Allah'tan tekrar rahmet diliyorum.
Rahmet. Aynen. Başımız sağ olsun.
Buradan bütün dünyaya diyorum ki Sırpları sevmem abi.
Abi aynen ya.
Bana ırkçı desinler, ne dese desinler abi.
Yani ırkçıysak da böyle ırkçılığa da can kurban ya.
Sırp yani o hani diyeyim ki işte katliamı şunlar yaptı. İşte bu vardır ya bizim orada <laughs> bizim takım olayında şöyle bir şey vardır. Statta mesela biri bir taş atar bilmem ne yapar. İşte bir dengesizin yaptığı bütün camiye mal edilemez.
Mal edilir.
Kabul etmiyorum kardeşim.
Buna mal edilir.
Sırp göz sevmem abi Sırpları.
Doğru. Ben de.
Sevmem ya.
Hoş Sırp izleyicimiz de varsa kusura bakmasın.
Abi adamlar adamları avlıyordu lan resmen. Ya Hitler yapmadı böyle bir şey ya.
Tabii canım. Abi Müslüman mı değil mi diye yazı tur atıp millet öldürüyorlar diye.
Adamlar avlıyordu böyle şeyle.
Yani cidden yani çok sıkıntılar yaşadı.
O yüzden Dzeko'ya öyle bir şeyim var.
Dzeko'nun aynen.
İkincisi de hemen o hızlı şey yapalım.
Farklı bir adam. Tabii abi.
Arabistan tarafından da teklif, sen bana özel konuşma dedin ki Arabistan'a teklif bir takım şeyler olmuş ama ben Arabistan'a gitmem demiş abi adam.
Hmm. Helal olsun.
Yani bu Arabistan olayını ne UEFA ne FIFA, futbolcuların kendileri halledecek.
Bravo. İstemiyor aslında. Bence de.
Ronaldo, sen adam falan değilsin abi.
Yanlış yaptı abi.
Sen adam falan değilsin. Bak bütün dünyanın sevgilisiydin. Filistin'de, Türkiye'de falan filan.
Evet.
Sen bu hareketinle o Messi de büyük Benzema de aynı şekilde.
Kesinlikle abi.
Siz paraya Allah demişsiniz kardeşim.
O kanalı açtı Ronaldo.
Çok net.
Yani herkes gitti sonra.
Ha böyle bir şey olur mu ya?
Ve şu anda
Sen hayır diyeceksin abi. Sen seçici olacaksın Onur'um.
doğru abi. Bugün de hatta bir transfer daha yapılmış. Ruben Neves almış Wolverhampton'dan Al Hilal. Yani Arabistan bence izlenmeyecek. Çin gibi bir şey olacak ama para bitmez onlarda. Çin'de bitti para. Hani bunlar da biteceğini zannetmiyorum da. Ama işin özetinde Dzeko çok iyi bir şey yapmış bence.
Dzeko'yu o yüzden tebrik ediyorum.
Gitmeyerek Avrupa'da kalarak mantıklı bir karar.
Evet.
Abi başlangıcı Teplice'de, Çek Cumhuriyeti'nde başlıyor.
Evet çektim.
Savaştan kaçıyor yani savaştan o dönemde teklif geliyor. Teplice'de başlıyor. Sonrası zaten abi alıyor başını gidiyor işte City'ler, Roma'lar. Roma'da Jose Mourinho, City'de Mancini ile çalışmış. O tabii Inter geldiği takım Fener'e.
Inter de görmüş galiba. Inter de gör.
En son Inter Şampiyonlar Ligi finali gördü orada.
Inter gördü.
Oynadı da.
Inter'de görmüş ki tabii ama şimdi Roma'ydı pardon Roma'yla Inter'i karıştırdım ben.
Roma aynen.
Inter son takımı zaten.
Roma'da da abi Salih Uçan ve Cengiz Ünder'le beraber oynamış bir futbolcu.
Hı hı.
Şu anda aktif futbolcular arasında yaşayan en fazla gol atan 5. ya da 7. Yani ya 5 ya 7 oradan emin değilim.
300 küsur golü var.
300 küsür golü var. Asistleri de 160'ın üzerinde de asisti varmış abi.
370 mi öyle bir şey.
150'nin üzerinde bir asisti varmış.
Ama orada Onurcuğum araya bazen gireceğim. Şöyle bir durum var.
Estağfurullah buyur.
Ben de baktım. Yani böyle hani şöyle gol atan tipler vardır ya, böyle peynir ekmek gibi gol atan bir adam değil.
Hı hı.
Bak şimdi onu söyleyeyim baştan.
Yok yok. Servis biraz servisçi.
Şimdi peynir ekmek gibi gol atan adamlar vardır, anladın mı?
Doğru. Doğru.
Evet golcü. Bir de bir zikzaklı bir şeyi var. Kariyeri var.
Evet.
Roma'da çok üst düzeyde. Roma'da teknik direktörü kim?
Jose Mourinho.
Mourinho. Jose Mourinho bir şeylere <laughs> küfür müfür etmiş galiba.
Mourinho. Hakemlere küfret ceza aldı.
<laughs> Şeyde otoparkta mı nerede?
Finalde. Ha, otobüsten bekleme alanda.
Ondan sonra ama dünyanın en iyi teknik direktörü.
Sevilla ile maç finalinde.
Şimdi adam orada yükselişte var.
Ben de aynı fikirdeyim abi.
City kariyeri çok şey değil.
Yani evet yani ilk senesinde golleri atmış. Bu şampiyonluğun geldi. City'nin yıllar sonra aldı Mancini ile. Agüero'nun sonuna kattığı şampiyonlukta.
Hı hı. Hı.
O sezon bir ciddi bir katkı yapmış. Zaten düştükten sonra o sezon sonrası Roma'ya transfer oluyor.
Ve bonservisi bilmem ne de o tepetaklak oluyor yani.
Roma'da da tabii tabii düşüşe hepsi iniyor aşağı.
O bedeller hepsi.
Tabii şey yani İtalya güzel kent. Roma özellikle çok iyi kent. Yani İtalya güzel ülke, Roma güzel kent.
Hmm.
Bizim Salih Uçan da orada.
Orada aynen Cengiz Ünder.
Orada.
Arda Güler'in için de bir arayış varmış Roma'dan. O tabii başka videonun konusu aynen abi Arda Güler.
O mevzuyu hiç açma, çıkamayız abi. Arda Güler şu an Türkiye'nin.
Onun için zaten Fenerbahçe videosu çekeceğiz.
Annesi bir tweet atmış. 30 milyon mu ne görüntülenmiş abi.
He ya abi evet kadın ünlü oldu ya. Ya bizi de görüntüleyin 30.
Keşke ben şimdi Arda Güler'in bir akrabası olsaydım.
Ben eniştesiyim deyip tweet atası geliyor insanın abi. 30 milyon görüntülenme ne demek?
Ben eniştesiyim. Arda mutsuzuz veya bile bir şey muallakta bir tweet atacaksın abi.
He. İşte İtalya mı güzel Fransa mı sizce falan hani.
<laughs> Fransa mı güzel? Yo ben tatile gidecektim de ondan söyledim falan gibi.
Aslı. Tabii. Bağla sonra.
Şimdi flash bir transfer. Niye?
Güzel adam abi ama yaş var.
Şimdi Dzeko, Zeko mu Dzeko mu artık neyse.
Dzeko.
Bir de Cem Yılmaz'ın filminde vardı ya bir Dzeko sevgilisinin adı <laughs> Dzeko muydu?
O Ceku. Ceku aynen.
Sevgilisinin adı Dzeko muydu?
Dzeko ve Gora'daki Ceku.
Dzeko pardon.
Biz ona Ceku mu desek acaba abi?
<laughs> Dzeko neyse.
Sezon içinde kesin Ceku deriz ona biz.
Neyse.
Maçları izlerken.
Flash bir transfer. Niye?
Güzel transfer evet.
Şampiyonlar Ligi ayağının tozuyla Fenerbahçe'ye geldi.
Doğru.
Şimdi böyle baktığın zaman böyle bir sansasyonel bir transfer gibi gözüküyor.
Bir hafta, iki hafta sonra
Ama tabii işin içine daldığın zaman Fenerbahçe'nin hatalarına geliyor bu durumda.
para ve yaş kalmadı.
Şimdi Dzeko transferi üzerinden ben Dzeko'nun Fenerbahçe'de çok iş yapacağını düşünmüyorum. Bu benim şahsi fikrim.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ama bir takım donelere dayandıracağım. Şimdi diyelim ki Arda Güler kaldı. Doğru mu?
Doğru.
Arda Güler tarzı futbolcu Dzeko'yu besleyecek tarz futbolcu değildir. Yani aralara çok süper paslar.
Doğru. Öne atacak, dribling bekleyecek.
Abi onu hissedecek, hızlı koşacak, bilmem ne yapacak.
Doğru.
Dzeko ceza sahasında orta yaparsın, bilmem ne yaparsın. İşte anladın mı demek istediğim?
Havadan oynarsın.
Ya tabii ya bir de yaşıydı belki çok gençken bunları yapar ama 38 yaşındaki bir adam Arda Güler'in attığı paslara koşacak.
Zaten abi hiç deparcı bir futbolcu değildi Dzeko.
Ya abi geçiniz ya.
Yani alıp koşmuşluğunu ben bilmiyorum.
Senin daha teknik direktörün belli değil, Dzeko'yu alıyorsun.
Kendi aldı neye göre?
Ryan Kent'i alıyorsun. Bu futbolcuya da yazık. Gerçi onlara yazık değil, parasını alır. Bakar da Fenerbahçe'ye yazık.
Yani.
Sen Valencia'yı niye gönderiyorsun kardeşim?
Yazık abi. Doğru. Yok gerçekten öyle.
Soruyorum sana.
29 gol atmış bir forveti niye gönderiyorsun?
Ya adam 1.7 milyon euro alıyormuş neyse.
Takımın kaptanı.
2,5 milyon euro istemiş.
Verin abi.
Şimdi gitti şeyde
4,5 milyon aldı.
yok 3,5 3.1 milyon euroya anlaşmış ya bu Valencia nereye gitti?
Kimle? Ha internasyonele gitti. Brezilya'ya gitti.
Brezilya'ya gitti 3.1 milyon tamam.
3.1 milyon. Adamı versen 2,5'u.
Sen ver onu 2,5 2.7.
Doğru. Onu kapatayım diye 4,5 4,5 9 veriyorsun.
Ya bu adam arkadaş 29 gol atmış, penaltı menaltı 29 tane gol atmış.
38 yaşındaki adam. 60 abi.
Yani şimdi benim o şeylerdeki bir şeyim var ya, evdeki bulgurdan oluyorsun Dimyat'a pirinçe giderken.
Takım kaptanı. Doğru. O bence de hatalı oldu abi ya.
Ya bu tamamen evdeki bulgur Dimyat'taki pirinç olayıdır yani, başka hiçbir şey değil.
Bu bizim Gomis, Beşiktaş'ın Abubakar mevzuları gibi bir şey oldu yani.
Ya böyle bir şey olur mu?
Yanlış oldu. 3 seneler sonra Fener bunu anlayacak.
Abi sen üst üste hatalar yapıyorsun bak.
Doğru.
Jorge bizim ihtiyarı sevmediğim bir adam. Hokkabaz diyor ama göndermeyeceksin.
Puan ortalaması.
2.2 puan ortalaması, 2.44 Okan Buruk'un aldığı puana bakma, bu olağanüstü.
O ütopik.
Bu sene onu bile yakalayamaz yani, belli olmaz o işler.
Doğru. Bence yakalayamayacaktı zaten.
2.20 yapmış adam.
Yani şampiyonluk ortalaması.
Jesus'u gönderiyorsun, Valencia'yı gönderiyorsun, Arda Güler'i de göndermeyi planlıyorsun. Ya siz kardeşim iyi misiniz ya?
Bence abi alkolün vermiş olduğu yetkiye dayanarak alınmış kararlar olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ya böyle bir şey olur mu? Hadi bunlar içiyorlar.
Yani bu çünkü yani mesela sen geçtin Fenerbahçe'nin başına, ben geçtim Fenerbahçe'nin başına, asla 3 kuralım var. Valencia'yı göndermeyin. Jesus kalsın bir sene daha. Arda Güler'i sakın satmıyoruz.
Ya hadi ama bir de şöyle bir şey var.
Bu.
Sen üçlü hata yapıyorsun abi. Hadi diyelim ki birini yaptın, Jesus'u gönderdin. Taraftarla bilmem ne oldu. Öyle bu. Ben onu da kabul etmem normalde.
Hı, ben de.
Ben sana söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'nin yerinde olsam Jesus kalır, Valencia kalır.
Evet.
Ne gerekirse veririm. Arda Güler'e derim ki kesinlikle bütün herkese deklare ederim. Arda Güler şu an satmıyorum.
Satmıyoruz kardeşim.
Bir de şampiyonluğun geldiğini düşün önümüzdeki sene. Ali Koç hem kendini kurtarır hem de Arda Güler 17,5 milyon 45 milyon euro olur abi.
Valencia'nın da fiyatı artar.
Türk futbol tarihine geçer.
Tabii.
Şu anda öyle bir fırsat yok.
O yok.
Çünkü o zaman şampiyon takım şeyiyle gidecek.
Futbolcusu alıyorsun.
Anladın mı?
Şimdi 20-25 bandında en maksimum.
Ne oldu? Teknik direktörün yok. Dzeko geldi. Ryan Kent geldi. Yarın öbür gün bir tane daha açıklarlar. Kim olacak? İsmail Kartal diyelim ki teknik direktör oldu. İsmail Kartal'ı evet ben tamam ama bu çıkmazdan İsmail Kartal da kurtaramaz.
Abi ezilir gibi geliyor bana bu karambollerde. Deyip abi sence Dzeko mu, Icardi mi, Aboubakar mı? Bizim shortslarda son derece sık sorduğumuz soru.
Ya Icardi tabii ki yani. Icardi Galatasaray'a gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama Icardi tabii ki.
Bence gelecek abi. Van'dan arada bir şeyler söyledi.
Yani gelebilir.
Lütfen falan filan diye.
Icardi tabii ki.
Peki abi Dzeko Fenerbahçe'nin bu şampiyonluk hasretini dindirir mi? Yani Fenerbahçe sence seneye kaçıncı olur? Olur mu şampiyon Dzeko'yla? Pivot bir santrafor.
Şimdi bak bugünden ilan ediyorum. Bunu birkaç videoda söyleyeceğim. Ben Galatasaraylıyım ama bu objektif görüşüm. Diyecekler ki sen nasıl göreceksiniz. Şimdiden ilan bak bugün ayın Haziran 23'ü mü?
23.
Fenerbahçe şampiyon olamaz abi.
Seneye.
Evet. Ben şimdi YouTube'da yeni yeni program yapıyoruz. İşte ünlü olalım diye ortaya böyle bir şey değil. Biz iyi analiz yaparız kardeşim. Bu hataları yapan bir takımın şampiyon olma şansı yok.
Bence de.
Ya sen bütün takımı yine değiştiriyorsun be kardeşim ya.
Bizim düştüğümüz hataya düşüyorlar.
Ya böyle bir şey olur mu? Ya sen değiştirsin ama senin bir de Fenerbahçe'nin bir ruhu, bir kültür.
Yanlış yapıyorlar.
Fenerbahçe takım değiştirerek şampiyon olamıyor. Galatasaray gene olabiliyor.
Evet o doğru.
Fener'de öyle bir şey yok. Fener istikrar kazanacak, belli bir hız alacak, belli bir donanım, o alışacak, bilmem ne yapacak, futbol oturacak, ondan sonra şampiyon olabiliyor. Fenerbahçe'nin tarihinde böyle bir şey yok yani yeni takım kurdum. Yeni takım kuruyorsun gene.
Evet.
Evet.
Sonra aldığın adam Arda Güler kalırsa dedim ki onu besleyecek bir adam değil kardeşim.
Doğru.
Fenerbahçe şampiyon falan olamaz. Aziz Yıldırım da bugünkü basın toplantısında bunun fitilini yaktı zaten.
Dzeko iyi
Alttan göndermeleri yaptı. Seni şampiyon yapmayacağım dedi. Çünkü seneye kongre var ya.
aday olacak.
Onu da başka videoda konuşacağız zaten.
Onu konuşacağız. Dzeko iyi midir kötü müdür transfer olarak deyip noktalayalım.
Ya Dzeko'nun, şimdi bak dedim adamı övdüm zaten. O başka bir şey. Yaş itibariyle iyi bir transfer değil abi.
Değil diyorsun. O zaman bizden veto yedi Dzeko.
Kesinlikle. Veto yer abi.
Geçmiş olsun. Ne diyelim Dzeko'ya?
Aynen öyle.
Sene içinde zaten bol bol eleştireceğiz kendisini. Gibi görünüyor.
İyi yaparsa da deriz ki tamam yanılmışız. Görüşürüz. Abone olun lütfen.